Züleyha Özbay Bilgiç, Doğu Türkistan.
Tüm sözcükler suskun sessizliği girdabında. Ağlamak mı? Çare mi gözyaşları bir tarihin adına? Gölgesine yıldırımlar mı düştü nasırlaşmış kalplerin? Neden bu kadar mahzun, çaresiz? İnsanlığın nasibi yok mu? Bağrı mı yitmiş ümitlerin? Gözlerimde sönüyor yıldızlar. Uzak iklimlerin sam yeli dokunan avuçlarıma. Dualar kor, dualar ıssız. Umuda katık ettim birlik olmayı insanlık adına. Hüzün yansır her kalemden, işler köklü bir yapıda. Ezansızdır minareler, yetim kaldı her zerren. Sükûtun düştü yadıma. Çağır beni derinleşmiş yastan, özünü sahiplenmiş dimağımla. Cesaret kılıcını kuşanıp yürekten, yazalım gökyüzünün hürriyetine bu tarihi yeni baştan. Çiçeklerin kan, çiçeklerin hoyrat. Ne kaldı ki sende bu pervasız zulümden? Yeniden, yeniden mavilere boyanır mı bu bayrak? Bir esaret zinciri sana yazılan her destan. Seninle sen olayım, seninle sen olayım.